Geride bıraktığın haftayı tek kelimeyle tanımlamanı istesek Tarık Tufan. Anket sorusu gibi oldu biraz.
Evet ya, anket sorusu gibi. Geride bıraktığım hafta e, bir hafta boyunca biriktirdim. Bir hafta boyunca da yapamadığım şeylerle dolu, dolu ya. Bu yani bu bir hafta bu, bu haftadan önce özel bir şey yani bu belki. Kendi kendime bir sürü söz vermiştim. E, ve fakat ne yazık ki bu sözlerin pek çoğunu yerine getiremedim yani. Kendi kendimle ilgili yapmam gerektiğini düşündüğüm ve oturup kararlaştırdığım, ne yazık ki yani.
Mesela bu şey mi? Bu kitabı almalıyım düzeyinde bir şey mi yoksa?
Yok, daha daha kendi hayatımla ilgili daha derin diyelim. Yani o kadar bir kitabı almak da tabii ki bir insanın hayatında çok derin bir şey yani, hiç şüphesiz. Ee, nitelik olarak farklı diyelim yani. Tam tutumlarla ilgili, tavırlarla ilgili, davranışlarla ilgili, alış